Yine tünelden üstten çekilmiş olan İstanbul'un tarihi yerlerini anlatan resmimizi bu sefer dünyanın en ünlü e, ressamlarından olan Van Gogh'un Yıldızlı Geceler isimli tablosuyla cover yaptık. Yani birleştirdik. Galata ve Van Gogh'un Yıldızlı Geceler eseri birlikte renkli bir gece için düşündük. Şu anda beğenilen tablolarımızdan biri. sekseni iki altmış beş her ölçüde bunu yapıyoruz. kırk beşe iki altmış, kırka altmış, altmışa doksan. Bütün bu izlediğiniz resimlerin her birinin farklı ölçüleri panorama şeklinde yapabiliyoruz. Zaten onları da koyacağız, görürsünüz. Yine akrilik ve spatula çalışmamız.